Biz Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde programı yapmak istedik. O yerleşkenin içinde yapalım dedik. Fakat ne yazık ki her zaman olduğu gibi yasaklarla karşılaştık. Şimdi anlatacak hem e, Belediye Başkanı, Elmadağ Belediye Başkanı Adem Bey, hem de Ankara Milletvekili Nihat Yeşil anlatacak. Valiyle konuşuldu, kaymakamla konuşuldu, bütün girişimlerde bulunuldu. Ancak hele Vali Bey, Nihat Bey'in telefonuna dönüş bile yapmadı. Hemen ilgileniyorum sayın milletvekilim dedi. Seçilen, bu ülkenin seçilen milletvekiline henüz dönüş bile yapmadı. Ama canları sağ olsun diyeceğiz biz. Ötekileştirmeyeceğiz kimse, kimseyi ama var olanı da gerçeği de ortaya koyacağız.
Yasal olan tüm işlemlerimizde biz başvurduk. O başvuru noktasında biz devlete olan, millete olan sorumluluk karşısında herhangi bir onların tem amacı ta bin seksen iki yıl nasıl tehlike arz ettiyse halen daha o korku ve panikle onu da yasaklıyorlar değerli hocam. Sayın Valimle konuştum.
Siz Sayın Vali'yi aradınız, evet.
Sayın Valimle telefonunu aradım ve Ankara Valisi.
Ankara Valisi.
Sayın Valim dedi ki e, bilgim yok, e, bana ulaşılmadı ama e, ulaştığı noktada araştıracağım. Derhal size döneceğim Sayın Vekilim dedi. Ama ne hikmetse arada kırk sekiz saat geçti. Sayın Vali bize dönecek. Ama onlar dönsün veya dönmesin sevgili Serhan. Biz bu mücadeleye inanarak tıpkı bizlere bırakan bu mirası, bu aydınlık günleri nasıl o korku ve paniklerle halen daha onların o korkulu bırakın. Sayın Cumhurbaşkanı dün Ayasofya açılışında tıpkı ona benzer içmişte halen geçmişiyle çarpış, hesaplaşmak anlamına olmadık şeyleri toplumu ayrıştıran, ötekileştiren, insanlara karşı o sorumluluklarını yere getirmeyen tek adam rejimle devam ediyor.
Hesaplaşma.
Evet. Sayın Vali de ona benzer o anlayışı koyuyor. Ama
Dönmedi mi size Sayın Vali?
dönmeyi boş ver, telefon etme gereğini bile dönmedi. Ben Sayın Valimle bunu hem meclis gündemine getireceğim ve bizzat da kendisiyle de dönüp dönmemesi hiç önemli değil.
Biz bu alanı, bu yerleşkeyi bundan iki yıl öncesinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'la birlikte ziyaret ettik. Ve o bölgede yıkılan binaları gördük. Yıkılmakta olan binaları gördük. Ve kendisi yetki alarak, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da yetki alarak bu bölgenin tamamen karşılıksız olarak tekrar kazandırılması için, restorasyonun yapılması için çalışmalarını başlattı. İnanın sadece biz değil, Elmadağ'daki herkes, hatta Türkiye'deki herkes bir mutluluk içine girdi. Çünkü gerçekten burası bize bir miras, kültürel miras. O öğrencilerin bıraktığı miras.
Dedik ki artık düzelecek, bu binalar yıkılmaktan kurtulacak, onların mirasına sahip çıkacağız dedik. Milli Eğitim Bakanlığı izin verdi on bir on bir iki bin yirmi tarihinde. Ancak Büyükşehir Belediye'miz bütün restorasyon planlarını hazırladı, bütün çalışmaları başlattı. dört ay sonrasında otuz dört iki bin yirmi bir tarihinde birden yazı geldi ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bunu tekrar yapacağı söylendi. Büyükşehir Belediyesi'nden yetki devralındı. Ve ne yazık ki ben Elmadağ Belediye Başkanı olarak burada görüyorum ki bir yıldır, işte dün tekrar gördük, bir yılda bile ne kadar binalarımız eski hale geldiler, ne kadar yıkılma noktasına geldiler. Bir yıldır bir çivi bile çakılmadı şu anda.